Efendim biz burada, evet.
Ben gazel dinlemeye gelmedim.
Müdürüm biz burada efendim sosyal özlük haklarımızı istiyoruz.
Kaç kişi istiyor?
350 kişi.
Burada kaç kişi var? Bir dakika.
Şu anda sayı bilmiyorum.
Bir dakika. Genel müdür, mikrofon var mı sende? Yok mu? Tek. Bir dakika. Gerek yok, gerek yok. Tamam, al mikrofon sende kalsın. Söz hakkı verdim ben sana. Toplam kaç kişiyiz? Eti Krom ailesine kadar yüksek sesle.
1250, yani şeyle beraber 1463 kişiyiz.
Madenler hepsi dahil, mühendisler, beyaz yaka içinde.
1460, 1463.
Siz kaç kişisiniz?
Şu anda KEP bölgesinde çalışan birim olarak
Bir dakika. Çoğunluk mu, azınlık mı? Azınlık. İş aktifes. Bu kadar basit. Bunların hepsinin yerine yeni adam alabiliriz. Çünkü çoğunluk devam ediyor. Bunlar devam etmeyenlerden. Bunlar bir örgütlenme olmuş. Örgütte başkanları belediye başkanı. Bu şirketin patronu kim arkadaşlar? Belediye başkanı mı? Kim?
sizsiniz efendim.
Peki belediye başkanı neden benim sahama girip size hocalık yapıyor, imamlık yapıyor?
Efendim, evet.
Bir dakika, soruma cevap istiyorum. Soru cevap gidiyoruz.
Soru, ben de cevap vereyim efendim.
Sen bana tarih anlatma.
Doğru.
Sen yoktun. Ben burayı devletten sıfır aldım.
Hayır.
Yarın da sıfır olarak herkesi kapının önüne koyarım.
Evet.
Burası kapanır.
Saygı duyarız. Tabii. İş sizin işiniz. Biz ona...
Cevap verme bana.
Evet.
Ben sana söz hakkı verdiğimden konuşacağım.
Evet, teşekkür ederim.
Söz hakkı vermeden konuşma.
Olur efendim.
Ben burayı sıfır yaparım. Yarın da kapıya kilidi vururum.
Evet.
Derim. Devlette kilitliydi burası. Para da kazanmıyordu, para da kaybediyordu. Ben burayı aldım, yeniledim, bu hale getirdim. Benim Etikrom Holding'in içinde küçük bir parça. Etikrom'un toplam ferrokrom üretimine kadar 150 bin ton. Doğru mu? Evren Bey bizim CEO'muz. Holding'in CFO'su. Evren Bey, Vargon, Tikvin, Arnavutluk, Etikrom toplam ağırlığımız ne kadar? 1 milyon tona yakın. Etikrom bunun içinde %15. Olması da olur. Ama siz burası kadar kıymetli bir iş yerine sahip olamayacaksınız. Belediye başkanı size birer tabanca verdi, birer de kurşun verdi. Hepiniz kafanıza sıkıyorsunuz.
Öyle bir şey yok.
Tamam kardeşim, göreceğiz. Buyurun söyle, isteklerinizi.
Şimdi biz burada çalışıyoruz efendim. Hiçbir zaman işimize saygısızlık.
Biz dediğim 1500 kişiden bahsediyorum. Siz 350 kişi adına konuşuyorsunuz.
Maden operasyon ve oradaki birimler adına konuşuyorum.
Maden değil, kef. Sorun kef.
KEP bölgesi. KEP bölgesi adına konuşuyorum.
Sen kendini anlatamıyorsun. Sen kefte çalışıyorsun.
Evet. Doğru.
Maden operasyonunda değilsin.
Biz burada özlük haklarımızı istiyoruz.
Maden operasyonun başında Onur Karakaya.
Doğru. Biz burada özlük haklarımızı istiyoruz efendim.
Özgürlük haklarını istiyorsun.
Hiçbir saygısızlığımız, hiçbir terbiyesizliğimiz olmamış.
Söyle. Söyle. Bunları mı istiyorsun? Belediye başkanı yazsın.
Ben belediye başkanı tanımıyorum efendim. Ben sizin bünyeniz altında.
Niye tanımıyorsun? Sizden yazmış.
Yazmış.
Hayır efendim, ben onları tanımıyorum.
Sensin. Söyle. Ne istiyorsun? Söyle.
Ben burada kendi hakkıma düşen, özlük hakkım olan ikramiyemi istiyorum.
Kendi hakkına değil. Bu arkadaş 350 kişi adına mı konuşuyor, kendi hakkında mı? Soruyorum.
Her şey.
Tamam. Okey. Her söylediğini kabul ediyor musunuz?
Evet.
Tamam. Oku.
İkramiye istiyoruz. Biz taban maaşımıza zam istiyoruz. Biz promosyon istiyoruz. Bankanın bize verdiği promosyonu istiyoruz. Ve mesai çalışmalarında %3 istiyoruz.
Burada yazıyor zaten. Belediye başkanının yazısının aynısı.
Ben tanımıyorum belediye başkanı. Ben efendim,
Biliyorum, ben de tanımıyorum ama size geliyor. Kardeşim orada propagandayı ben yapmadım. Siz yaptınız. Başka ne istiyorsun?
bunun dışında, haklarımız dışında bir şey istemiyoruz biz.
Tamam, ver mikrofonu.
Buyurun.
Oturabilirsin. Çünkü ben %100 haklıyım. Türkiye'de bir oy seçimi oluyor. Siyasi, belediye başkanlığı, cumhurbaşkanlığı. Tayyip Erdoğan 51'de Cumhurbaşkanlığı alıyor. Siz 51 değilsiniz ki burada. Eylem neden çıktı? Sadece siz misiniz? Başkaları da var. Çalışan arkadaşlarınız var. Onlar bunları istemiyor. Sadece siz istiyorsunuz. Ben size verince herkese vereceğim. Size vermezsem hiçbirinize vermeyeceğim. Arkadaş soruları sordu. Siz yasa dışı eylem nasıl yapıyorsunuz? Genel müdürlüğe bilgi vermeden işbaşı yapmıyorsunuz. İK her gelmediği iş günü için çarpı 3 gün yevmiye cezası talep ediyorum. Benim de hakkım var. Üretim kaybım var. Bu adamın yevmiyesi atıyorum 500 lira, 1000 lira olsun, benim kaybım 10.000 lira. Dava haklarım saklı kalmak kaydıyla yevmiye kesiyorum. Onlar bana dava açar. Çünkü bilgi vermeden iş yerini terk ettiler. İş kanuna göre yasa dışı. Yasa dışı eylemlerin yeri değil burası. Burası propaganda yeri değil. Siyaset meydanı da değil arkadaşlar. Burası özel bir şirkette çalışan personellersiniz. Sizin burada İK'nız var, genel müdürünüz var. Eğer bir eylem yapmak istiyorsan %51 çoğunlukla gelirsin. Önce buraya dilekçeni verirsin. Ben 3 gün sonra çalışmayacağım, eylem yapmak istiyorum dersin. Haber vermeden eylem yapmak suçtur. Pardon?
Süleyman'la beraber.
Git oku. İş kanunu oku. Onu imzalayarak işbaşı yaptınız. Burada Etikrom'a verilen, Yıldırım Holding'e verilen dilekçe var. Dilekçenin sahibi Alacakaya Belediye Başkanı.
Alacakaya Belediye Başkanı önce bu sizin istediğiniz talepleri Başkan Bey'e iletin. Önce kendi işçilerine versin. Ondan sonra gelsin benle. Sizlerle konuşun. Önce kendi işçilerine bunları veriyor mu? Benden istedikleri. Gidin bunu araştırın. Ondan sonra gelin genel müdürüme ya bunu veriyor biz de verelim diye düşünelim. Veriyor mu vermiyor mu arkadaşlar? Belediyede böyle ikram, promosyon, arkadaşın dedikleri var mı yok mu? Soruyorum. Var mı?
Var efendim.
Hayır efendim.